Evet arkadaşlar, ben Ali Erdem Acar. Bugün sizlerle beraber Bandicam'ın nasıl indirileceğini göstereceğim. Sizler de kanalıma abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Yorumlara sabitleyecek olduğum linkten ulaşabilirsiniz. Hatırlıyoruz arkadaşlar. Aa, nereye gittim ben ya? Yapıştırıyoruz. Enterliyoruz arkadaşlar. Şimdi bizi böyle bir siteye yönlendirecek. Ben hemen çıkış yapacağım. Arkadaşlar oradan indiriliyor. Eğer indirdikten sonra ise siz kurarsanız Bandicam'ınız benimki gibi böyle full çalışacak. Benimki gibi. Arkadaşlar bir de size başka bir şey daha göstereceğim. Efsane bir şey. Videolarınızı böyle baya bir şey yapabiliyorsunuz. Mesela diyelim ki 10 kere izleniyor, 100'e çıkartabiliyorsunuz böyle. Kanalımıza gidiyoruz. Mesela ben bunu koydum. Bedava Minecraft oyununu bedava indirdim. Gerçekten de çalışıyor. Arkadaşlar bundan baya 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 açıyorsun. Sonra böyle arkadaşlar ileri sağda da yeniliyorsun. Öyle baya yaparsan belki mesela arkadaşlar 20'lerdeydi. Bakın neredeyse %100. Bakın. Siz arkadaşlar böyle yaparak hem izlenme sayınızı yükseltebiliriz hem de Bandicam yükleyebiliriz. Arkadaşlar yakında Bandicam'la birlikte bir video çekip atacağım. Arkadaşlar günde bir gün iki video atacağım. Efsane videolar, bir Minecraft bir de Roblox. Eğer Roblox'a kim girerse Pet Simulator'dan ona 27 milyonluk pet. Bir söz veriyorum. 27 milyonluk.
Söz vermiyoruz.
Ve bir videomuzun daha da sonuna gelelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.